Evet. Şimdi arkadaşlar bu bir şakamatiktir, haberiniz olsun. Evet. Ulu Manitu. Var hoş gelmek. Hoş girmek. Buyur, ben Kılıçdaroğlu. Var ben sizin bu fabrikalarınızı satmak, Cumhuriyet fabrikalarını. Tekeli satmak, elektrik fabrikalarını satmak, tüm tesisleri satmak. Uguh soluk yüzlü. Ondan sonra karılarınıza bakmak. Ay sen hoş gelmek. Biz seni ağırlamak. Uguh soluk yüzlü Kılıçdaroğlu reis. Acaba diyorum, şu tekel fabrikasını görüp satsak mı? Amerikalılar peşkeş çekmek. Uguh, sen ne demek? Bağdan gelip dağdakini kovmak. Uguh soluk yüzlü Tayyip derler bana. Benim işim satmak. Habire satarım. Satarken satar, satarken batar, satarım. Uguh Kılıçdaroğlu olarak vay sen hoş gelmek. Biz seni ağırlamak, ölene kadar mokoma yaptırmak. O nasıl olmak? İçeri gel. Oo! Uguh, biz seni çok güzel ağırlamak. Her zaman sen bize gelmek. Sana altınları paylaşmak. Allah Allah, bana karı elbisesi de giydirdiler. Ne olacak lan? Uguh, biz seni Yamyam kabilesine teslim etmek Uguh. Vay anasını satayım. Askerlerimi de hallettiler. Oo. Kılıçdaroğlu'nun isyanına geldi. Uguh kabile reisi olarak biz sana sertifika vermek. Çok güzel çalışma sertifikası. Nasıl bir sertifika o? Uguh, özel bir sertifika. Çarhane sertifikası. Uguh. Ay o nasıl oluyor? Evet, sana özel Kılıçdaroğlu sertifikasını sunmak. Uguh, soluk yüzlü reis. Hoş gelmişsin. O nasıl oluyor ya? Gelinlik giydirdiler. Allah Allah. Vay. Sen bari Kızılderili kabilesinin en vahşi erkeğiyle evlenmek. Erkek erkeğe olur mu ya? Var olmak artık ben olmak. Arkadaşlar şakamız hoşunuza gitmiştir umarım. <laughs> Çok sağ olun. İyi akşamlar efendim.